Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonoyuncu Titanium'da 1 milyon kinas ile ne yapılır? Bugün sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu videonun bir gizli bir yerlerinde arkadaşlar bir şifre var. Bu şifreyi bulan ilk 3 arkadaş arkadaşlar 300k kinas vereceğim. Öncelikle arkadaşlar 1 milyon kinasa ne yapılır? Şimdi gideceğiz, bir stek elmas alacağız ve bir stek elmastan deli kar. Abi nasıl yapacaksın diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir stek elmasımızı aldık. Odunum var diye düşünüyorum. Şimdi birazcık craft yapacağız arkadaşlar. Toplamda 443k'm kaldı. Bakalım burada odun var mı? Burada odun yok. Flador'a gidelim. Şimdi arkadaşlar bir stek elmastan yaklaşık 21 adet Zeus kazma yapacağız. 21 adet Zeus kazma arkadaşlar 25K'dan, hatta 20K'dan hesaplayalım biz, matematiği kolay olsun. 420K. Bir stek elmasa da arkadaşlar 100K harcadığımızı düşünelim. 320K kar elde edeceğiz. Ve bu da bizim için büyük bir kazanç yapmış olacağız arkadaşlar. 23.35. Şunu şöyle alalım. Ve 5 tane daha yaparsak evet. Bir tane elmas kazdı. Ona da bir tane Zeus kürek yaparız. Onu da satarız. Bunları atalım. Tamam. Şimdi büyük kitabı Ender Chest'inde vardı. Slash spawn. 21 adet kazma yaptık. Artı bir tane kürek. Buradan birazcık lapis alacağım. Lapisi geçtik. Bir dakika, evet. 16 tane lapis alırsak yeter. Bir stekte kitap alalım. Ve XP farmına dönelim. Şimdi arkadaşlar slash chest'imizden ilk kazmamı ben alayım. Bakalım ilk kazmaya Zeus çıkacak mı? Evet. Bunları dönüştürelim. Oo, çok tehlikeli duruyor. Buna kes 3 çıktı. Servet 3 düşürmek istiyorum arkadaşlar. Bak Allah. Bazen Servet 3 geliyor arkadaşlar o şekilde. Evet arkadaşlar, 1 milyon kinasa yaklaşık 100 kinas arkadaşlar şey aldık. Bildiğiniz üzere elmas aldık ve bir sürü kazma bastık. Bu kazmaları şimdi ben oyun içerisinde yavaş yavaş satarım. Video kaydı dışındayken. Bugün birazcık kastım, sattım arkadaşlar. Hatta video kayıt dışındayken ben birazcık daha elmas kazma yaptım. Onları da sattım. Şu an yaklaşık elimizde az bir kazma kaldı. Şöyle göstereyim sizlere. Bu kadar bir kazma kaldı diyebilirim. Yaklaşık 22 adet kazma kaldı arkadaşlar. Şu çöp oldu. <laughs> Burada birazcık kitap bastım ben, V4 kitap. Kayıt dışındayken koruma 4 V4.
Bunlar da lazım olacak. Ve bu şekilde arkadaşlar güzel bir şekilde kinasınızı kazanabilirsiniz. Şimdi 100K'ya bunu aldık. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere girebilmek için en az 250K ya da 300K'da giriş parası vereceksiniz. Onu da çıkartırsak arkadaşlar toplamda 22 adet ya da 30 adet kazma bastığınızı düşünün günde. Tabi bu size kalmış bir şey. Ben 15-20 dakikada kastım bu kadar kazmayı. 30 adet kazma kasarsanız arkadaşlar günde, yani yaparsanız Zeus kazma 25K'dan ne yapar biliyor musunuz? 250, 500, 750 kinas yapar arkadaşlar. Şimdi 750 kinastan, tamam mı? 300K ile 100K'yı çıkartacağız. Yani yaklaşık 400K. 400K'yı çıkartırsak geriye kalır. Toplamda arkadaşlar bize ne kalır? 350K kalır. Bundan sonraki günlerde arkadaşlar bize hep bu oyunda kasacağımız zaman haftalık kiraya gelene kadar full her gün 750K kar yaparsınız. Yani bugün böyle bir yere ilk defa girdiniz diyelim arkadaşlar. Toplamda 350K kazanıyorsunuz. Yarın arkadaşlar, yarından sonra 650K kasmaya başlıyorsunuz. Haftada 6 gün var diyelim. Bir günde SP yerine çalışıyorsunuz arkadaşlar. 6 günde arkadaşlar 6 kere çok para yapar ya valla. 500K yapıyor desek 500, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 3 milyon kinas kazarsınız arkadaşlar bu şekilde haftada. Şimdi bunun yanında arkadaşlar XP yerinde kastığınız kitaplar da var. Onlara hesaba katmıyorum. Dediniz ki benim böyle bir canım farm yapmak istedi. Farmı böyle kabak farmı, hibrit farm yapmanızı öneririm arkadaşlar kasarken. Yavaş yavaş o hibrit farmının da build'lerini alırsınız ya da bir şekilde halledersiniz, craftlarsınız, odun kasarsınız, demir kasarsınız. Bu arkadaşlar kalan 700K'nızı, 600K'nızı da oyun içerisinde arkadaşlar iksir farmı yapmanızı tavsiye ederim. İksir farmı yaparsanız çok güzel para kazanırsınız. Ve bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Şu anda 1 milyonu ben katlarım arkadaşlar. Oyun içerisinde satarım. Deli fişek paralarım olur. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.